Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi uzunca bir zamandır yoktum. Neredeyse 2 yılı aşkın bir süredir kanalda herhangi bir paylaşım yapmıyorum. Bu kanalı önceden beri takip eden arkadaşlar bilecekler. Ben özel sektörde mühendis olarak çalışıyorum. Kripto para tarafı, teknik analiz tarafı, YouTube tarafı benim için bir hobi. İlk başlarda hiçbir beklenti olmadan tamamen kendi gelişimimi görmek adına açtığım bu YouTube kanalı kripto paraların, Bitcoin'in popülerleşmesiyle birlikte büyüdü. Tabii büyüdükçe insanların benden beklentileri de arttı doğal olarak. Sizler de takdir edersiniz ki hem YouTube hem meslek oldukça zor arkadaşlar. İkisini birlikte ilerletmekte oldukça zorlanıyordum. Birinden birini tercih etmem gerekiyordu. Ben de tercihimi meslekten yana kullandım. Çünkü o dönemler kendimi açıkçası mesleki anlamda biraz geri kalmış hissettiğim bir dönemdi. Velhasıl arkadaşlar, bugün çok yakın bir arkadaşımın yoğun isteği üzerine tekrardan bir video paylaşma kararı aldım. Bildiğiniz gibi kripto para piyasası son zamanlarda kan ağlıyor. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'de yeni ATH'lar geldi, yeni yükselişler geldi, rekorlar kırıldı. Fakat altcoin yatırımcısının tabiri caizse canı çıktı. Benim yakın çevremde de benim YouTube'da ilgilendiğimi bilen arkadaşlarım bana küçük küçük takılıyorlardı işte. Bulut Reis işte sen yoksun diye mi acaba boğa gelmiyor? Ufaktan paylaşımlar mı yapsan diye bana takılıyorlardı. Ben de kanala bir gireyim bakayım dedim ne durumda. Özellikle bir önceki yorumun altına, bir önceki videonun altına gelen yorumlara baktığımda insanların aklında güzel kaldığımı hissettim arkadaşlar. Bu da beni oldukça mutlu etti. Paylaşım yaptığımız dönemlerde bazı arkadaşların kalbine dokunmuşuz. Bu da açıkçası beni hem motive etti hem de iyi hissettirdi. O yüzden dedim ufak bir paylaşım yapayım. Hem bir nabız yoklamış oluruz. Hem de küçük de olsa piyasayı bir yorumlarız diye düşündüm arkadaşlar. Kanalda herhangi bir para kazanma olayı yok şu an için. Hepsi kapanmış durumda. Yani şunu demek istiyorum aslında. Herhangi bir para beklentisi, kazanç beklentisi olmadan tamamen samimiyetle yapılmış birkaç dakikalık yorum. Bunlar sizler de lütfen bu şekilde izleyin. Şimdi arkadaşlar gördüklerimi, beklentilerimi sizlere kısaca bir aktarayım. Eskiden bilirsiniz XRP benim için böyle durup durup patlayan bir coin'di. XRP gerçekten durup durup patladı arkadaşlar. XRP ile alakalı kanalı ilk açtığım zamanlarda çok yorum yapardım. Muhtemelen bu sene de onun senesi olacak. Yılların acısını çıkartıyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Bitcoin ile başlayalım. Çünkü genel gidişatı Bitcoin belirliyor. Şimdi 2021 rallisini hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Zaten benim de kanalın büyüdüğü zamanlar, kanalı açtığım zamanlar bu dönemlerdi.
O yüzden eskiden beri takip eden arkadaşlar aslında ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar. Ben şu anda piyasaya baktığım zaman aslında tam olarak dejavu yaşıyorum diyebilirim. 2021 rallisinde ne olduysa şu anda da arkadaşlar birebir aynısı oluyor diyebiliriz. O zamanlarda hatırlarsanız para önce Bitcoin'e akıyordu. Bitcoin'den sonra diğer büyük altcoin'lere, Ethereum gibi büyük altcoin'lere, ardından da daha küçük altcoin'lere doğru para böyle aşağı doğru iniyordu. Yani aslında insanların beklediği o altcoin rallisi böyle aylarca süren, yıllarca süren bir şey hiçbir zaman olmadı. Altcoin rallisi dediğimiz şey böyle birkaç ay süren, çok hızlı hareketlerin geldiği. Bu rally'de genelde en sonda Bitcoin belli başlı hareketleri tamamladıktan sonra gelen bir rally arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şimdi Bitcoin belli bir seviyeye geldi. Ciddi yükselişler kat etti. Bizim artık altcoin rallisi görmemiz için Ethereum'u takip etmemiz gerekiyor. Ethereum'dan ciddi bir hareket geldikten sonra muhtemelen oradan çıkan para yavaş yavaş altcoin'lere dağılacak. Altcoin'lerin de hacmi Bitcoin'e ve Ethereum'a göre oldukça düşük olduğu için onlarda çok daha sert hareketler göreceğiz. Daha demin de söylediğim gibi arkadaşlar, yani altcoin rallisi dediğimiz şey böyle yıllarca süren, aylarca süren bir şey değil. Bir ay, iki ay kadar bir süre sürüyor. O sürede ciddi hareketler geliyor. Yani başka bir deyişle altcoin'leri hodl yapmak diye bir şey yok arkadaşlar. Belli başlı hareketler geldikten sonra altcoin'lerden kar almak gerekiyor. Hodl yapacağınız şeyler belli. Yani Bitcoin'i hodl yaparsın, ne bileyim Ethereum'u hodl yaparsın. Ama altcoin'lerde ne yazık ki öyle bir durum söz konusu olmuyor. Genel olarak konuşuyorum. İlla ki aralarda istisnalar var tabii ki. Şimdi Ethereum'a geçmeden önce 2021 rallisinden biraz daha konuşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda yaşadığımız olaylar bana direkt o yılları hatırlatıyor açıkçası. O zamanlarda Bitcoin yukarı aşağı sert hareketler yaptığında altcoin'leri ciddi miktarda eziyordu. Altcoin yatırımcısının tam olarak canı çıkmıştı. Bitcoin yükseliyor, altcoin'ler yükselmiyor. Bitcoin düşüyor, altcoin'lerin hepsinin anası ağlıyor diyebilirdik. Şu anda da benzer dönemden geçiyoruz. Özellikle Twitter'da hashtaglerin altına baktığım zaman insanların artık lanet olsun dediği noktadayız. Tabii asıl karlı alımlar da bu dönemlerde yapılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu piyasalarda genelde herkesin beklediği şey olmaz. Yani bundan 2-3 ay öncesinde herkes altcoin rallisi bekliyordu. Piyasada açgözlülük çok ciddi seviyelerdeydi. Ama şu ana baktığımız zaman insanlar ana param çıksın ben de çıkacağım noktasındalar. İşte artık buradan sonra gelecek olan hareketlerde arkadaşlar o seviyeden sonra İnsanların giriş yaptığı seviye geldikten sonra, ana parası çıktıktan sonra muhtemelen hareketler durmayacak. Devam edecek. Bu insanlar da sattıklarıyla kalacaklar arkadaşlar. Hatta bazıları, bir çoğunluğu çok daha tepe noktalardan bir daha giriş yapıp tekrardan zarar edecekler. Bu ne yazık ki böyle. Bu piyasalardaki birinci temel kural arkadaşlar, herkesin yaptığını yapmamak diyebiliriz. Şimdi Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman söylenecek pek bir şey yok aslında. Bitcoin sürekli yeni rekorlar kırarak, yeni ATH'lar yaparak yoluna devam ediyor. Bir süredir yatay gitmekte. Haftalığına ve günlüğüne baktığımız zaman burada bir süredir bir dalgalanma görüyoruz. Zaten bu süre zarfında altcoin'lerin ciddi miktarda ezildiğini gördük. Burada ben şahsen Bitcoin'de çok zaman harcamak istemiyorum. Çünkü burada zaten ciddi hareketler geldi. Şu anda fırsat nerede? Fırsat altcoin'lerde. Çünkü onların fiyatı çok ciddi manalarda ezildi ve şu anda çok ucuz seviyelerdeler. Peki bu altcoin rallisi ne zaman başlayacak? Şu anda takip ettiğim noktaları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bakacağımız ilk nokta Ethereum. Şimdi arkadaşlar Ethereum'un günlüğüne geçtiğimiz zaman burada gördüğümüz ilk şey nedir? Fiyatta çok ciddi bir daralma var. Şimdi fiyatlardaki bu daralmalar bize yakın zamanda hacimli sert bir hareketin geleceğini gösteriyor. Bu tartışmaya kapalı bir konu. Çünkü arkadaşlar bu hiç sekmez. Bakın burada ilk hareketler geldikten sonra bantlar açılır ve bu bantlar arasında fiyat yukarı aşağı hareketler yapar. Ardından fiyat her geçen gün bu bant arasında daralarak bir yerde sıkışır ve sıkıştığı noktada da sert bir hareket gelir. Bu tartışmaya kapalı bir konu. Yani Ethereum'a baktığımız zaman en geç 7 Şubat'a kadar diyebiliriz. 7 Şubat'a kadar burada sert hacimli bir hareket göreceğiz. Tartışmaya açık olan noktada bu hareket hangi yöne gelecek? Yani buradaki bu sıkışma aşağı yönlü mü kırılacak yoksa yukarı yönlü mü kırılacak? Şimdi arkadaşlar hangisinin olasılığı daha yüksek, bunları konuşalım. Videonun başında söylediğim gibi bu piyasadaki birinci kural herkesin yaptığını yapmamaktır. Bunu eskiler zaten çok iyi biliyor. Yeniler de muhtemelen yaşadıkça görecekler arkadaşlar. Herkesin yaptığını yapmamak bu piyasalardaki birinci kuraldır. Şimdi biz piyasalardaki genel psikolojiyi nasıl anlıyoruz? Ben kendi adıma konuşayım. Ben Twitter'daki hashtaglerin altına girerek İnsanların genel olarak piyasadan ne beklediğini, ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Twitter'daki altcoin hashtag'inin, Bitcoin hashtag'inin, Ethereum hashtag'inin altına baktığımız zaman da insanların kan ağladığını, insanların boğaya karşı inancının çok ciddi manada yitirildiğini görüyoruz. Bu bizim için önemli bir bilgi ve başta söylediklerime bakarak da bu Ethereum'daki daralımın yukarı yönlü gelme ihtimalini arttıran bir olay arkadaşlar bu durum. Bu bilgiyi aldık, cebimize koyduk. Tabi burada şöyle bir düşünce de olabilir arkadaşlar. Ben burada daralımı gördüm. Tamam, daralımlar insanı hiçbir zaman yanıltmıyor. Her zaman daralımın sonlarında yukarıya da aşağı sert bir hareket geliyor. Ben bu kırılımı bekleyeceğim. Hareket geldikten sonra, kırılımın yukarı yönlü olduğunu gördükten sonra, bu kırılımı gördükten sonra alım yapacağım. Varsın bir miktar yukarıda alım yapayım, sorun değil gibi bir düşünce de olabilir arkadaşlar. Şimdi burada da takip etmeniz gereken seviyeler şu şekilde. Beni eskiden beri takip eden arkadaşlar bilecekler. Ben analizlerimde genelde Ichimoku bulutunu kullanıyorum arkadaşlar. Bulut seviyesi de benim için oldukça önemli bir seviye. Şimdi Ethereum'un günlük grafiğine baktığımız zaman da burada bulutun üst noktası yaklaşık olarak 3480 dolar civarlarına denk geliyor. Bu ne demek? Ethereum yukarı yönlü bir hareket yaptığında bu seviyenin, bulut seviyesinin üstünde yapacağı her kapanışta fiyat daha da yukarıya gitmek isteyecek. Daha da sert hareketler yapmak isteyecek. Eğer böyle bir düşüncesi olan arkadaşlar varsa da buradaki bulut seviyesini, yani yaklaşık olarak 3480 dolar civarlarını yakından takip edebilirler. Piyasadaki altcoin yatırımcısının psikolojik durumuna baktığımız zaman ve açgözlülük endeksine de baktığımız zaman arkadaşlar, buradaki Ethereum'daki bu daralımın yukarı yönlü gelme ihtimali bana göre bir tık daha yüksek diyebilirim. Zaten Ethereum'un şu anda fiyatlandığı noktalar ATH noktasından öyle aman aman da uzak seviyeler değil. Bildiğiniz gibi altcoin'lerdeki hareketler Bitcoin'e göre biraz daha sert oluyor. Yani buradaki bu daralımın kırılmasıyla birlikte Ethereum bir bakmışsınız ATH noktasını tekrardan zorluyor. Bu olay gerçekleştikten sonra zaten altcoin'lerin ekstra bir cesaretlendiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ki bunu biz zaten 2021 yılındaki rally'de bizzat yaşadık. Şimdi XRP'ye bakalım. XRP de son zamanlarda oldukça popüler. Benim XRP ile alakalı düşüncelerimi zaten eskiler bilecekler. Zamanında bu coin ile alakalı birçok analiz, birçok yorum yapmıştım. Şu anda da zaten yılların acısını çıkarıyor diyebiliriz. Bu fiyattan alınır alınmaz Hareket geldi, kaçırdık diyenleriniz illaki vardır. Sonuçta ciddi bir hareket yaptı. Fakat son zamanlardaki duruşuna baktığımız zaman arkadaşlar, yani piyasa kan ağlarken XRP adeta yılların acısını çıkarıyor. Ve bu coin'de öyle ciddi bir satış görmüyoruz. Hatta her düşüş çok ciddi bir alım fırsatı olarak değerlendiriliyor. Bunun balinası, büyük yatırımcısı, artık bunlar kimlerse arkadaşlar bu coin'i satmıyorlar. Bu da ne demek? Düşüşte bile böyle güçlü bir grafik, böyle güçlü bir duruş gösteriyorsa bu coin hareketine devam edecek. Bu anlama geliyor bu bana göre. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda Ethereum'dan o beklediğimiz daralım sonucu yukarı yönlü bir hareket geldiğinde XRP'de yoluna devam edecektir arkadaşlar. Çünkü bu coin düşüşlerden adeta hiç etkilenmedi diyebiliriz. Demek ki buradaki büyük para babaları bu coin'i satmıyor arkadaşlar, tutuyor. Bir bildikleri var ki tutuyorlar arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sonuçta 2 yıl sonra yaptığım ilk paylaşım. Genel bir nabız yoklamak istedim açıkçası. Altcoin'lerle alakalı da muhtemelen ilerleyen günlerde altcoin rallisi geldiğinde arkadaşlar yapay zeka ile alakalı altcoin'ler popüler olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gündemi de yakından takip eden arkadaşlar bilecekler. Son zamanlardaki bu DeepSeek olayı bayağı bir popüler. Gündem son zamanlarda bununla alakalı. O yüzden Ethereum'daki o kırılımla birlikte eğer ki ilerleyen günlerde bir altcoin rüzgarı görürsek yapay zeka ile alakalı altcoin'ler arkalarına ekstra bir rüzgar alırlar diye düşünüyorum. Videoların devamı gelirse zaten bu coin'leri de ufak ufak değerlendiririz. Şimdilik genel düşüncelerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.